<laughs> Ulan Mert. Bakalım ekipten bu konu hakkındaki düşüncelerini bir alalım. Hala bir yandan Cordiseps ne yapmış bir bakacağım. Ne kadarlık bir parça yapmış. Öncelikle bir geleceğimin haberini alsınlar. beş, dört, üç, iki, bir.
Kordi benim, Kordi Kordi Tuğkan abi geliyor, dur dur.
Cordi'cim bir çal, bir oynat bakalım ne yaptın?
Merhaba. Yok abi hiçbir şey yapamadık.
Hayda.
Ha oynat oynat.
Abi hiçbir şey yapamadık.
Oynat oynat.
Benim önce bak, benim o uzaktan vuruş namemi bir vur bak.
O zaman ben Rane'nin namesini dinletiyorum. Onun üstüne hiçbir şey yapamadık çünkü. Hazır mısın abi?
Yapıştır. Hadi hazırız. Bütün chat hazırız.
O zaman dur şuranın sesini kısmam gerekiyor bir dakika.
Çok merak ediyorum lan.
Şuraları kapatalım. Bu üzerine hiçbir şey yapılmamış doğal bir Rane namesi. Biz bunun üzerine bir şey deneyecektik aslında. <laughs>
Bu muydu? <laughs>
Ya hayır aslında bunun üstüne bir şey deneyecektik. Sonra dedik ki farklı namelere gidebiliriz. Bak dur onu da dinletelim.
Bir şey soracağım Mert. Bunu ses kaydı falan alırken yüzü falan kızar mı? Utanmadın mı?
Ama niye? Abi sanat ama bu şimdi bak.
<laughs>
Sanatçıyı böyle girişi, daha girişim kısmında böyle utandırırsak.
Yani ben böyle bir name yapsam bir cringe hissederim kendimi. Hayata küserim.
Ama abi bak sonrasında böyle drop drop girecek böyle.
Ama bak sonra ne yaptık? Bak sonra
Sonra ne yaptınız?
Bak böyle şeyler gelecek sonrasında.
şimdi bak şu anki yerine bak.
Bak dur.
Tamam şimdiki, şimdikini yapın.
Sesini açıyorum. Dur daha işte bunun üstüne başka nameler gireceğiz şimdi.
Daha neler neler.
Planımız o yönde.
Hiçbir name girmedi.
Şimdi namemiz
Aha.
Yo, uh, it's fucking yeah. Listen to us, yeah, uh, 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 D J, D J, Coco Cordi.
eightborn Productions.
Bu son kısmı sayma. Son kısmı daha daha, daha <laughs> orası da neyse. Ama önümüzdeki bir saat içinde biz bu işi çözeriz.
Ben ben nerede hata yaptım ya?
Niye abi? <laughs> Ümit yok mu ya?
Bence bu arada gayet güzel gidiyor. Biz buna bir editler yaparız
Olsun ben ger
Abi bak bir saate
var ya şimdi.
insanlıklarını seviyorum arkadaşlar. İnsanlığını seviyorum hepsini. Yoksa yeteneksiz olabilirler.
Bir dakika, bir dakika dur. Devamında Can'ın solosunu dinledin mi? Can, Can,
Can'ın solosu girecek daha. Can gir
Canım
Abi,
Can kardeş.
hemen soloyu.
<chuckles> hangisi o?
yap.
İlk başta bize ç-, ilk başta yaptığın var ya.
<chuckles>
E onu...
eightborn, Merdo. Ne vardı ya, onu bir söylesene.
<laughs>
Onu bir dakika o onun için şey yapmam lazım.
Ha bir dakika canlı mı söyledin sen onu?
Ama ilk başta bak. E, Can, canlı söyledi işte, onu kayıt edeceğiz şimdi.
Evet abi bizim burada canlı vokallerimiz var ya.
E hadi kaydedin bakayım, hadi izliyoruz.
Hadi Can. Hazırlıyor şimdi, programı hazırlıyor.
Can şu an yirmi yirmi beş bin kişinin önünde canlı şey yapacaksın hadi.
Abi onu söylemeseydin keşke. <chuckles> Daha da heyecan.
Kardeşim hadi.
Ha otuz, otuz ikiymiş.
Önceki gibi.
otuz iki bin oldu.
Abi bilsem önceden şey yapardım.
Altına sıçıyormuş <laughs> tam söylerken.
Deneme yapardım.
Pat!
Az önce zaten girerken girerken bir patladı, inşallah bir daha patlamaz.
Pat diye bırakıyorum.
Yo, yo, o bir daha olmaz. Can'a güveniyorum ben.
<laughs>
Hadi Can hadi.
Dur oğlum, adam paniğe sokmayın ya. Stres oldu ya. Hayır, adam en son H T M L kodlama C S S falan yapıyordu. Ne oldu? Şarkıcılığa bağladınız adamı.
Adam müzisyen abi normalde.
Müzisyen de oğlum yani.
Bak dinle ama bak tam bu efsane olacak bak.
Neyse abi, can girene kadar.
Bana sordunuz mu? Bana ne sordunuz?
Fulundar yayındayız, dur bir dur.
Ha, pardon.
<laughs> Ya bu çok kötü ya.
Şerefsiz kurdu, niye çalıyorsun onu?
Aslında var, ototune falan koysan bir ayarlasan onu.
Abi bak bu sadece yankı koyulmuş hali başka.
Çok sağlam yaparsın ha.
Tabii abi ben dur rapçi yapacağım Mert ya.
Sen benim rap şarkımı bilmiyor musun abi?
<laughs> Yo, rap şarkıda mı yaptın amına koyayım? Söyle bakayım.
Ee, YouTube'a RRaenee rap yapıyor yazarsan.
Ya o.
Açma abi açma, şaka yaptım şaka yaptım.
Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Evet geliyor.
Lan sabahtan beri kendi kendime konuşuyormuşum ya.
O evet, geliyor sesin şu an Can. Merhabalar merhabalar.
Peki abi. Öyle önceden uydurduğum bir şeydi bu.
Tamam, yapıştır.
Sana bir gün olsun gülmedi hayat, kaderi berbat merdo merdo, burası eightborn, burası eightborn. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi?
Evet.
Söylemedim.
<laughs>
Kardeşim ağzına sağlık ya. Gördün mü? Ne cevherler saklıyoruz.
Eyvallah abi.
Ya burada müzisyen adam var abi.
Ne cevherler saklıyoruz bak. Ağzına sağlık be Allah. Şimdi sırada hemen arkadan Mert Yılmaz rap.
Eyvallah abi. Çok sağ ol.
Göremedi gözleri belki de kördü. Geceleri deliye mi döndüm, söndüm, yandım, söndüm, söndüm, yandım. Sıra sıra kalbimi yaralı ve gözleri yaşlı, hisleri paslı ve yolları taşlı. Yaramıza bastı kader acıları çözse kefen. Sen, sen diye kendimi sen, ben sen ile süsledi düşleri. Ben esareti kalbimin dert kefaleti yok adaleti. Nezareti kefen sen ölsem ben ölsem ölsem ölsem. Kefareti ölsem dölsem dölsem dölseme dölse geceleri bir söndüm deliye mi söndüm kendimi gö Öldüm göremedi gözleri belki de kördü. Geceleri deliye mi döndüm söndüm yandım söndüm söndüm yandım. Sıra sıra kalbimi yaralı ve gözleri yaşlı, hisleri paslı ve yolları taşlı.
Oğlum sesin duyulmuyor ki ama kim editledi bunu beat'in üstüne koydu ya?
Bak onun, şimdi yükseliyorum bak, yükselişe geçiyoruz.
Ha dur yükselişe geç bakayım.
Yaramıza bastı kader acıları çözse kefen. Sen, sen diye kendimi sen, ben sen ile süsledi düşleri. Ben esareti kalbimin dert kefaleti yok adaleti. Nezareti kefen sen ölsem ben ölsem ölsem ölsem. Kefareti ölsem dölsem dölsem dölseme dölse geceleri bir söndüm deliye mi söndüm kendimi gö
Gel yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez. Eller olsa bana fark etmez.
Sen, sen diye kendimi sen, ben sen ile süsledi düşleri. Ben esareti kalbimin dert kefaleti yok adaleti.
<laughs> Kapat abi, kapat.
Nezareti kefen sen ölsem ben ölsem ölsem
Utandı, utandı kapat.
<laughs> Kapat.
ölsem. Kefareti ölsem dölsem dölsem dölseme dölse geceleri bir söndüm deliye mi söndüm kendimi gö Öldüm göremedi gözleri belki de kördü. Geceleri deliye mi döndüm söndüm yandım söndüm söndüm yandım. Sıra sıra kalbimi
Yalnız sana bir şey mi? Çok iyi ton ha. Yani sesini
Bence çok iyi.
Ya.
bak harbi şaka yapmıyorum oğlum. Bak şunun sesin daha yüksek gelse onu bir ayarlasın. Can senden mikrofonla çık hep ha.
Yapalım sana bir bir şey aynen.
Ha yapmışsa bunun saf sesi nerede bu Mert'in? Kaydı var mı bunun?
Bunun yayında söyledik biz öylesine bir söz attılar, o, o öyle yani kafamıza göre söyledik.
Tamam.
Yoktur onun orijinali ya.
Vardır ya. Bu...
Belki de vardır, bulmam lazım.
Can senden bir küçük yankı geliyor. Şey mikrofonla açık kaldı.
Tamam.
Evet sesini duymuyorsun ki. Duysan sıkıntı yok. Bas çok şey beat çok üstünde kalmış. Ama tonunu...
Sanırım yayında da öyle söyledim ama.
Öyle mi?
Olabilir.
Ben bilmiyorum. Çok beğendim ses tonunu ha.
<chuckles>
Abi ses yok. Beat. E, tamam anladık.
Biz bu arada yapacağız şarkı Kordi'yle ha.
Ya Kordi sen de bir rap yapsana. Bu kadar.
Kordi sen de bir rap yapsana mı?
Evet.
Ya. Ya bende ne hazineler vardı ben çıkarmıyorum abi sen rahat ol.
Ya senin şu hazinelerini bir sunsana burada hadi ya. Hadi sun be.
Ama yok ban yeriz.
Ne demek ban yeriz?
Ha, ne okuyayım abi? <chuckles> Ben, benim, benim hep banlık şeylerim var.
Ne, ne bileyim lan. Niye ne? Yok mu oğlum bir tane?
Bad boy musun sen?
Ben bir bad boy'um çünkü. Romeo Romeo falan. <chuckles>
Çok merak ettim.
Abi bana, bana boşuna Hidra demiyorlar abi.
Ba- bana bu yeteneklerinizi niye hiç göstermediniz?
Ya.
<laughs> Gerçek Hidra benim.
<chuckles>
Hadi böyle banlanmayacağımız şekilde bir sıkıntı çıkmayacağı şekilde bir kuble bir şey söyle ya.
Ee, ne var bilmiyorum. Dur deneyeyim bir tane.
Dur ama bir telefonumu alayım bir dakika dur hatırlamıyorum tamam.
Al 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 ya, şey yok, sıkıntı yok ya, rahat ol.
Bizim var bu arada Igor'la Yaşar'ın sözlerini yazdığımız.
O, onu, onu, onu okumayacağım. O sürpriz olsun.
M C Ultimatum. Jordi Reis.
Ha, M C Ultimatum.
Oğlum bu kadar anlıyorsunuz, bana da yaptırsanıza bir tane bir rap çakayım.
Abi ben sana dedim yapalım dedim gelmedin.
Sana sana hayır, hayır sana biz şeyle de konuştuk. Egemen'le biz bir ya yaptık bir şeyler abi, yayında söylemeye gerek yok.
Tamam iyi hadi ben de bir yerde gireyim ya. Ben de deneyeyim yani. Biz de belki yaparız.
Aynen öyle.
Sen yapmak istiyorsan var da yani Saruhan'a Maruhan'a ya da ne bileyim işte farklı bir şey.
Selamun aleyküm aleyküm selam. Bilirsiniz biz de anlarız yani bu işlerden. Ha.
Aynen öyle.
Ha. Ben sana gelsene gelsene gitsene gelsene gelsene.
Hazır mıyız? Buldum.
O şarkı, <laughs> hangi şarkı lan bu? Hangi söz neyin?
Bu, bu mu? Romeo'nun kırık kalbi mi ne bu?
Hmm, hiç anlamıyorum. Yaparım yani ha. Bak şaka, şaka yapmıyorum.
Yaparsın abi.
Aklınız çıkar. Yeter ki bana anlayan birileri lazım. Arkadan böyle beatini doğru verecek, sesle küçük oynamalar yapacak.
Yaparız abi. Yaparız bunları.
Hadi Kordi.
Heh, hazır mıyız?
Hadi hazırız.
Hazırız.
D D D J Ultimatum. <laughs>
Bot getirelim bari, arka sesi de olsun.
Gerek yok, gerek yok kardeşim.
Ha, beat verek mi?
Fuck the beat, I'll go a cappella.
Aa.
<laughs> Hipokrasi bu, kronik asılı prosedürümüz ironik olanı burası dönemin izole tarafı tasarım asarı yalanı basının asarı kazanım amacı başaramayışın aşırı kaçanı yaşama karışır alayı hepsi sözde barışın alayı. Arşta halayı eğer varsa arkada dayı sarkadabilir davalarınız avan tabaka mavralarınız affa dayanır nara basarız arabasında basarız lak edene halka katarız aksa paramız aksakalına bakmaz atarız hapse satanı vatanımızı bu raddede kanı mahvederim münafık ebedde lafıza pert muhafazakara hafız eder esasıdır ne ki bazı pederlere dert okuluna katip eder.
Yapma.
Katile celp ne yapacak er dağılacak halk başlayacak harp yaşları farkına var ya da git var yoluna ya da mal olup halkın emaresi altına kaç haklara katafalk adaman yaramazdı sana yaramazda kanan halklara hak tabi yakananlara bak diye gidiyor, gerisini okuyamam.
<chuckles> Abi bayağı iyiymiş, hiç böyle bir şey
Oha. Helal
Ya siz rahat
beklemiyordum.
olsun la.
olun ya.
Bravo bravo bravo.
Helal helal.
Ay.
Ay.
Haydi.
<laughs>
<laughs> Yapılır. Demek ki Korda o X ona boşuna bağlamıyormuş o.
O zaman bir rap.
on x beş x.
Abi biz X, X ona niye bağlıyoruz? <laughs> iki X core diye.
Yaralı ve gözleri yaşlı, hisleri paslı ve
Tankurt Manas.
Ya bunu millet yani hızlı sevdiği için şey yaptım ben yoksa
yolları taşlı. Yaramıza bastı kader acıları çözse kefen.
Gel yürek olsa bunu affetmez.
çok şey bir şey değil.
Ya abi.
Gel yürek olsa yine fark.
Affetmez. Eller ol.
Yürek olsa bunu affetmez.
<laughs>
Geçen şeyi gördüm. Hatırlıyor musun Okan'ın YouTube introsunu?
Neydi o?
Ha.
Yollasana onu, ne o?
Minecraft.
Dur, Okan gelmeden hemen atayım da yakalamasın. Sinirleniyor videoyu izletince.
Yok benim rapim ya. Anladınız, Elraen küfür anılarını izliyor.
Baba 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 spawn oldu.
Bak geldi hemen. Ghost geldi.
Okancığım.
Ghost abi ya.
Neredeydi?
Tık yok bende.
Neredeydi o Okan? Kanalı mı sildin?
Ben kendimi rezil etmek istemiyorum.
Abi montajere bakar mısın? Oğlum benim oyun serilerimi atsana böyle bu kadar yeteneğin varsa.